Efe'nin mutfağından kedi dilli harika bir supangle tarifi. Tarifimiz için ilk olarak bir litre soğuk sütü tenceremize alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un. Son olarak üç yemek kaşığı dolusu kakaoyu da tenceremize alalım ve pürüzsüz bir kıvam alana dek güzelce çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam alınca ocağın altını açalım ve koyulaşıp kaynayana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi supanglem koyulaştı. Biraz daha kaynatıp ocaktan alacağım. Ocağın altını kapattıktan sonra borcama biraz supanglemizden alalım. Kedi dillerimizi ıslatalım ve supanglemizin üzerine yerleştirelim. Bu arada döktüğümüz supangleyi de güzelce yayalım. Üzerini isteğe bağlı Hindistan cevizi ile süsleyelim. Bugünkü tarifim bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.